iki bin on dört yılında New York'ta bir kadın sürücü kanında yüzde sıfır nokta otuz üç oranında alkolle yakalandı. Bu yasal limitin dört katından daha fazlaydı. Kadın kendisine test uygulayan polis memuruna itiraz etti ve alkol kullanmadığını söyledi. Ancak tahmin edebileceğiniz üzere sarhoş muamelesi gördü ve cezanın kesilmesine engel olamadı. Adı açıklanmayan kadın ve avukatı bu olayın peşini bırakmadılar ve dava açtılar. Herhangi bir şekilde alkol almadığını iddia eden kadın defalarca doktor kontrolünden geçti ve çok ilginç bir sonuç ortaya çıktı. Kadın bir gün boyunca sadece yemek yediğinde bile kanında yüzde sıfır nokta otuz altılara varan alkol değerleri görülüyordu. Doktorlar bu durumu kadının metabolizmasının gıdaları alkole çevirdiği yönünde yorumladılar. Kadın kesilen cezanın geri alınmasıyla yaklaşık iki yıl aradan sonra aklandı. Gut fermantasyon sendromu olarak adlandırılan ve çok nadir görülen bu rahatsızlığın başka türleri de mevcut. Adı açıklanmayan kadın hiçbir zaman kendini sarhoş gibi hissetmediğini söyledi. iki bin on üçte Teksaslı bir adamın vücudunun protein ve karbonhidratı uyuşturucuya çevirdiği saptanmıştı. Milyonda bir görülecek bu rahatsızlıkların araç kullanımı konusunda bu insanlara ayrıcalık tanıyıp tanıyamayacağı ise hala bir tartışma konusu. Ceza verilmesin diyenler, vücudun doğal olarak ürettiği alkolün bildiğimiz alkolle aynı kefeye konmaması gerektiğini savunanlar. Ceza verilsin diyenlerse alkol alkoldür görüşüyle ceza verilmeksizin bu kişilerin araç kullanımının tehlikeli olabileceğini düşünmektedir. Vücudun doğal olarak ürettiği alkolün sarhoşluk etkisi yaratıp yaratmadığı ise henüz açıklığa kavuşmuş değil.